Evet, yapmayın kardeşim böyle şeyleri ya. Yapmayın ya. Şimdi biz bu çikolatayı Dubai çikolatası diye sattık mı eBay'de? Sonra ne oldu biliyor musunuz? eBay sekiz yıllık eBay hesabım kapandı. Sebebi ise arkadaşlar, bu Dubai çikolatası değil, bu sahte Dubai çikolatası. Türkiye'de üretiliyor ama e, gerçeğine çok benziyor. İkisinin en büyük farkı bu çikolatanın burada duvara çarpılmış gibi, orada ise böyle top yere akıyor gibi olması ve burada çikolata yazıyor. Öbüründe ise şey yazıyor. Eee Dessert chocolatier yazıyor. İkinci büyük belirgin şeyi ise bunun arkasına arkadaşların Türkiye'de Türkiye yapımı kitap yazmış olması. Öbüründe ise sadece on on beş kelime yazıyor. Lütfen kanmayın. Eee, Polonya'dan bir müşteriye satmıştım. Ondan sonra onunla biraz takıştık. on euro geri vermek istedim. otuz euroya satmıştım. Dedi yüzde yetmişini geri vereceğim dedi. Ben nah alırsın dedim. Hesabım kapandı. eBay hesabım kapandı. Düşünebiliyor musunuz? yedi sekiz yıllık kullandığım. Onun için e, Dubai çikolatası alıp satarken dikkat edin. Bu bir fake Dubai çikolatası. Bu kadar basit. Hadi iyi günler.